أخي، أنا خايف. لا تخاف، أنا بعرف شو رح ساوي.
Acilin önündeler başhekimim. Sizden açıklama bekliyorlar.
Başhekimim.
Tamam Bekir, sağ ol.
Başhekimim, elçilerin son durumu nasıl?
Zehirlendiler mi gerçekten yoksa bir kaza mı, kasıt var mı acaba?
Hastalarımızın ilk müdahalesi yapıldı arkadaşlar. Size süreçle ilgili açıklama yapılacak, merak etmeyin.
Bir cümle alsaydık başhekimim.
Ufak bir açıklama yapsak.
Bir müsaade edin bana arkadaşlar.
Bunu da yazdım bir kenara Hasan.
Hasan'ı bizzat ben aradım Suzan Hocam. Sizi havalimanına götürmek yerine hastaneye getirmesini ben istedim.
Baş edemedin galiba.
Basın danışmanımız olmayınca bir de hareketli bir gün oluyor biliyor musun? Belki kararını etkiler diye düşündüm.
Basın bende.
Suzan Hanım.
Suzan Hanım bir açıklama yapacak mısınız?
Arkadaşlar basın açıklamamız birazdan olacak. Sizden sadece biraz sabır rica ediyorum.
Küçük bir şey alsak.
Birazdan. İyi günler.
Suzan Hanım kaçta yapacaksınız açıklamayı acaba?
Odama geçip sonra seni bulacağım. Bu arada hakikaten elçiler ne durumda?
Gayet iyiler. Hiçbir problemleri yok.
Ne zaman taburcu edeceksiniz bizi? Bir şeyimiz yok işte. Bırakın gidelim.
Beyefendi lütfen yardımcı olun bana. Lütfen odanıza döner misiniz?
Doktor yok mu burada? Yetkili kimse yok mu?
Ne oluyor? Sorun nedir?
Beyefendi taburcu edilmek istiyor başhekimim ama Sezen Hoca bu gece burada kalsınlar dedi.
Taburcu olmak istiyorsunuz öyle mi?
Evet, iyiyim gördüğünüz gibi. Yetkili birini çağırın, beni taburcu etsin hemen.
Anladım.
Sayın Büyükelçim. Merhabalar, Doktor Suzan Mayer.
Tanıyorum sizi.
Beyefendi de hastanemizin başhekimi Barış Güvener. Sizi maalesef taburcu edemeyeceğiz ama başka bir isteğiniz varsa elimizden ne geliyorsa yapmayı çok isteriz. Öyle değil mi başhekimim?
Elimizden ne geliyorsa.
Zorla mı tutacaksınız yani?
Estağfurullah Sayın Büyükelçim, olur mu öyle şey? Ben hemen bir dosyanıza bakayım sizin. Madem taburcu olmak istiyorsunuz, buyurun olabilirsiniz.
Hay Allah razı olsun.
Ne demek? Ama taburcu olmadan önce sizi birkaç konuda uyarmam lazım. Doktorunuzun tavsiyesine karşı çıkarak taburcu olmak istediğiniz için şunlara dikkat etmeniz lazım.
Herhangi bir uyuşukluk hissi, beyin hasarı, kalp durması, ani bilinç kaybı yaşanabilir.
Bir de ayıptır söylemesi Sayın Büyükelçim, ani rektal kanama. Bunları kabul ettiğinize dair şuraya bir imza atarsın.
Anladım. Kalayım ben. Anladım.
Peki, nasıl isterseniz. Yarına kadar misafirimizsiniz o halde.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Her şey yolunda gayet iyi dediğin bu muydu?
İyi işte bak ne güzel yürüyor. Siz nasılsınız Büyükelçim?
Teşekkür ederim. İyiyim. Allah razı olsun. Susmayacaktı başka türlü.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
İyi istirahatler, buyurun. Öğlen buradan söylüyoruz, benimki soğansız.
Asıl derdi daha ünlü bir hastaneye gitmekti, taburcu olmak falan değil biliyorsun değil mi?
Farkındayım ama hiç merak etme. Burası da birkaç aya eski güzel günlerine geri dönecek. Bu işi hallettik. Kaldı bir basın toplantısı. Bu gazla onu da hallederiz diyorum ha.
Biz artık bir konuşabilir miyiz lütfen?
Ha.
بردان، كثير بردان. رح تأدي، لا تقلق، أنا رح لاقي حل.
Hatırladın mı bunu?
Hastaneyi ne kadar özlediğini fark ettin. Yırtıp...
Şoförümü tembihlemene, beni buraya zorla getirmene gerek yoktu. Ebru durumu bildirmişti. İzin verseydin işlerimi halledip gelecektim zaten.
Tamam, hata yaptım. Özür dilerim.
Hisarönü Vakıf Hastanesi'ne.
Ama yarına kadar düşünecektin.
Onkoloji bölüm başkanı olarak.
Suzan yapma.
Karar ver demediniz mi başhekimim? Buyurun istifa.
Ah, başhekimim.
Ebru. Tam vaktinde geldin.
Nasıl?
Boş ver. Ne diyecektin?
Hastanemizde daha önce başvuran kalp damar cerrahlarının CV'lerini çıkardım. Yani belki yeni iş alımlarında işinize yarar diye.
Yarar, yarar ama Aras Hoca'nın işine yarar.
Neden?
Aras Hoca kabul etti. Yani bölüm başkanlığını.
Aras İngiltere'ye gitmiyor mu?
Yani resmi olarak kabul etmedi. Hatta kabul etmedi ama ben umutlu bir insanım. Bence sen de yarına kadar fikrini değiştireceksin. Önce şu basın toplantısı işini mi halletsek ha? Ne dersin Ebru?
Aa, tabii tabii kesinlikle. Zaten bekliyorlar.
Tamam. Ben basın toplantısına gidiyorum. Ama konuşmamız bitmedi.
Ne zaman istersen Suzan Hocam. Bunlar Aras Hoca'ya. Suzan Hoca randevu ister.
Buralarda değilsiniz.
Şahane.